Seninle bir saniye özel konuşabilir miyiz Arifçim?
Abi şu köşeyi bir bitirelim, hemen geliyorum.
Hemen konuşabilir miyiz Arifçim?
Melike, iki dakika gel, tek başına yapma şimdi, kayabilirsin. Sen öbür süslerle ilgilen, ben Ali Bey'le bir şey konuşayım. Ne oldu abi?
Sen bu kızın adını biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, Melike.
Melike. Bir problem yok yani. Hayır ben ne bileyim bir an için melek zannettin sandım da.
Oğlum ne saçmalıyorsun ya, niye melek zannedeceğim?
Ne saçmalaması var mı ya? Tuttun kızı bırakmadın ya belinden. Ayıp be.
Ulan sen ne fesat bir adammışsın ya. Lan kıza yardım ediyorum çıktık yükseğe düşmesin diye.
Ha ben de çıksam oraya beni de tutacaksın böyle kavrayacaksın belimden ha.
Abi niye tutmayayım ya, Allah Allah. Ama seninle iş falan yapılmaz oğlum. Senin bir kere için fesat, ikincisi zaten öyle bir yerlere bir şey asmaya boyun yetmez. Seninle bir şey yapılmaz.
Seviyesizlesin. Yine kendine yakışanı yaptın.
Allah Allah ya.
Terbiyesiz.
Melike al bunu. Gel. Bir ucunu o köşeye, öbürünü o köşeye. Tamam. Bu arada Ali Bey, başka yapmamızı istediğiniz bir şey varsa onları da asarız yani, üşenmeyiz.
Benim bir erkek arkadaşım var. Yalnız o dar ağacında asılacak.
Melek. Hayatım. Gel Melike. Ee, biz de tam e, Kerem'in doğum günü için hazırlık yapıyorduk. Nasıl olmuş?
Hmm, fark ettim.
Bu arada e, Melike, e, Kopil'in yeni elemanı burada çalışıyor. Mel- Melek benim kız arkadaşım.
Memnun oldum.
E, bu arada unutmadan Gamze, o da bizim arkadaşımız. Gamze, e, Melike Kopil'in yanında çalışıyor yeni.
Memnun oldum Melike.
Ben de. Neyse ben şu tarafa geçeyim de sizi rahatsız etmeyeyim. Asılacak süsleriniz vardır.
E, hayatım bir şey kalmadı zaten.
Ne haber Gamze? Özledik ya.
İyiyim. Sedat nerede? Onunla bir şey konuşmam gerekiyor.
Ya canı sıkkındı bugün. Müşterilerle kavga ettik. Ben de dedim eve git dinlen dedim biraz. Aslında ben de merak ettim ya. Dur bir arayayım. Kapalı. Kapatmış telefonu.
İyi, ben eve gidip bakarım ona.
Gamze, sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
Ne bileyim ya biraz süzgün gördüm de. Sen o zaman şey yaparsın ya, eve gidersin. Sedat'la beraber gelirsiniz artık.
Tamam, geliriz.
Görüşürüz.
Melikeciğim ya şey olmadı burası böyle içime sinmedi. Bir, bir çıksan şu yukarıya doğru. Şöyle bir bak şu sol, heh, sol köşe. Yavaş dikkat et. Evet orası. Heh, çok güzel oluyor ama.
Ya hayatım gerçekten kırıcı oluyorsun ama ya. Ne alakası var ya? Hem anladığım kadarıyla kızdan galiba Kopil hoşlanıyor.
Ha, ha, hoşlanmasa takılacaksın yani.
Ya hayatım ne alakası var? Niye takılayım ya? Of ya!
Arif, diğer süsleri asacak mıyız?
Ya benim biraz leğen kemiğime vurdu. Biraz ağrıyor. Sen Ali Bey'le devam et. Onları asıver.
Tamam.